Vazgeçer belki ya. Hem tanımadığı bir adamla niye evlensin ki? Zaten bence bunun altında başka bir aşk acısı var.
Ne aşk acısı ya. Ablamı hiç tanımadığım belli. Mantık insanıdır o. Kime aşık olacak ya?
Niye? Ben bile aşık oldum.
Allah Allah. Kime oldun ya? Ayrıca sen bile derken?
Alo buyurun, ben Gafur. Alo. Alo. Zeynep. Zeynep. Salak konuşuyor konuşuyor beni duymuyor. Zeynep.
Ne bakıyorsun öyle? Ne var? Benim gibi akıllı, mantıklı, okul birincisi bir insan. Koskoca Zeynep Aksoy sana aşık oldu. Yat kalk dua et.
Ne ayak?
Hmm.
E yani. Yoksa bu kadar risk alıp niye seninle gizli gizli buluşayım ki? Gaffur abim bilse öldürür beni. Ay niye gülüyorsun ya? Vallahi öldürmez de süründürür diyelim. Sen benim aşkımı hafife al hala. Ay ben okula gidiyorum. Hadi bay bay aşkım. Hı hı. Yanlışlıkla Gaffur abimi arıyordum ha. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Akşam ara.
Tamam canım.
Bay bay.
Seni tenhada kıstırırım Hacer. Hay hay. Hoş. Hoş.
Doğru mu bu kızım?
Kimmiş bu kızım? Kim olduğu önemli değil. Çok yaşamayacak kanımca.
Ya kimse değil, arkadaşım.
Niyeti ciddi mi?
Arkadaşı sadece.
He, gönül eğlendiriyor seninle, öyle mi?
Önemli değil ki. Üç günlük ömrü kalmış adamın. Yazık.
Ya lütfen. Biz zaten artık görüşmeyeceğiz ki.
He, bir de görüşseydiniz.
Zaten son görüşmeniz olurdu Hacer Hanım.
Hacer, bundan sonra okuldan eve, evden okula. Hatta bu okuldan eve, evden okulalar sırasında da ağabeyin sana eşlik edecek.
Herife aşkım diyor bir de baba.
Şşt oğlum, baban yanında.
Sussana ya abi.
Sen sus kız. Hık diyicinin pık diyicisi.
Bundan böyle Hacer'in yanından ayrılma oğlum. Seninle gitsin, seninle gelsin. Etraf it kopuk dolu.
Kandırmışlar kızımı. Saf bu saf.
Ailenin akıllısı benim değil mi babacığım?
Tabii oğlum, tabii.
Benimle gurur duyuyor musun baba?
Şansını zorlama oğlum. Kafan bozuk.
Yiyebilir miyim?
Aşk, <clears throat> aşk olsun, sorman ayıp ya.
Hacer'i cep telefonunda bir konuşmada yakaladım. Yanlışlıkla telefonun üstüne oturmuş. Beni aradı. Dinledim.
Ha, hadi ya.
Sana aşığım diyor. Aşkımsın diyor. Gizli gizli buluşuyoruz diyor.
Anladım.
Hatta abim beni yakalasa öldürür. <laughs> En azından süründürür diyor. Ne ayak?
Şimdi Gaffur biliyorsun, ee, bazı genç bu yaşlarda ee, insanın e, duyguları yani
Şimdi ben ne yapayım?
valla bence kaba kuvvete başvurmak bir şey çözmez yani bence.
Çözer. Adamı ortadan kaldırsın, sorun kalmaz.
Yapma Gaffur, yapma etme yani. Ne gerek var böyle şeylere ya? Hı?
Aslında bu adamın kulağını keseceksin. <laughs> Nasılım?
Yani çok saçma oğlum ya yani ne geçecek ki eline değil mi? Kulak yani.
Evet, babam da öyle dedi zaten.
Ha işte.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne, ne geldi, ne geldi?
Git Sacit Kral'la konuş dedim.
Şimdi Gaffur bak. Vallahi de billahi de insanın kontrolü dışında. Zaten bir şey de olmadı. Yani...
Sen bu adam kim biliyor musun?
He?
Yani sizin dükkanın orada gözüne herhangi bir şey çarptı mı? Hacer'in yanında birini gördün mü? Bir şey duydun mu?
Ben? Yok, ben bir şey duymadım ya. A- alakam yok yani. Dükkanda öyle sağıma soluma bakmadan şey yapıyorum zaten.
Ama o adamı bulsam var ya, tam süper olacak.
Okuldan falandır kesin.
Bence de.
Tabii tabii.
Zaten biz Hacer'e her şeyi yasakladık. Okuldan eve, evden okula. O da benimle birlikte. <laughs>
Güzel. Arada ben de eşlik ederim istersen. Hani senin işin falan çıkarsa.
Yok, gerek yok kanımca. Hacer seni uyutur zaten.
Ha, o da var ya.
Sacit Kral, eğer bir şey duyarsan bana haber ilet, he mi?
Tabii tabii. İnsaniyet namına yani. Vay ahlaksız ırz düşmanı.
Elma çok güzelmiş.
Vallahi mı?
Bıçağı buraya bırakıyorum.
Oh, o da iyi oldu.
Ben şuradan çıkıyorum. Misafire ayıp olmasın kanımca.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.